Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 800 lirayı ve böyle bir nerf aldım. Ve tabii ki de başka var. Ve bir ninja seti aldım. Bakın arkasındaki adama ninja diye haçao diye kesiyor. Abone olup like atmayanları bu adam kessin. Evet arkadaşlar, ben bunu açmayı yarım bırakmıştım. Dedim ki ben niye kutu açılımı yapmıyorum? Hiç yapmadım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle açmaya başlıyorum. Arkasında bunlar çıktı. Bunlar ne yaptı? Yorumlara yazın. Oo, yürüdü. Bu ne? Kart olmuş. Şunu şöyle kes. Elim acıdı. Elim acıdı. Elim acıdı. Arkadaşlar dur bir dakika, ben makası alayım. Şuradalar. <laughs> Şuradalar. Diye keseceğim bakın. Arkadaşlar bu arada yeni ben video çektim. Onu da izleyenler bilir. Like atıp abone olmayı unutmamışsınız. İnşallah. Hayır, drifting. Şöyle alalım. Böyle birazcık yapalım. Kestik. Arkadaşlar bakın bir şey diyeyim. Bu nedir? Çıkmıyor. Diyorum ben bunu buralarından bıçaklarsam bu böyle böyle çıkar belki. Ama belki işte. Açıklıyor. Ya da dur bakayım. Şuradan bıçağı sok bakayım. Aha, yardım için. Şuradan da sok. Şuradan da sok. Aa! Ama sikeyim. Bu bunu deldi içine, bacağımın içine geçti. Amına. Ah, özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Arkadaşlar bu nasıl açılıyor ya? Şunu şöyle sökelim bakalım. Şunu şöyle delelim. Ya bu delinmiyor.
Tamam Mutluluyuz Bey. Allah baba. Hadi şimdi tamam. Ben bütün olayı anladım. Ama bunu bak. Şunu nasıl keseceğiz? Şunu, şunu, şunu. Şurada bir tane var. Şunu. Nasıl keseceğiz? Makası koyalım. Bakayım. Bakayım. Ana kesiliyor lan. Dehliye dehliye. At gibi dehliyor dehliyor. Yine beklerim. Yine kendimden vazgeçer gibiyim. Düşer aklıma bomboş gidişlerim. Arkadaşlar bakın. Bunu parayı sokmak için can çıkarıyorum. Siz orada gidiyorsunuz. Kutu açılımı yapma videosu çekmeyiniz. Yardım edin. Yardım edin. Ah bir daha. Ah bir daha. Ah olmadı. Şöyle kesin. Ne güzel sokmuştum, çıktı. Ah! Bir dakika. Bir dakika, ben açma yöntemi buldum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın. Çıktı, çıkarttım. Çıktı, çıkarttım. Çıktı. Burada bir tane daha varmış. Ah. Tamam. Ah. Makas. Eh. Kesiliyor. Kesiliyor. Şuradan biraz ucunu. Ah, kestim. Hep kaldı. Ben güçlüyüm. Ve silahımız çıktı. Bakın gördüğünüz gibi. Şarjörü nasıl çıkartıyor? Şarjör nasıl çıkıyor?
Şarjör nasıl çıkıyor? Şarjörler çok sert. Ah. Oh, God please, no. Ah, tamam. Bunu sonra hallederiz. Şimdi bunun nerf'ü koyma şeyi kaldı ve nerf'ler kaldı. Ah, tamam dostum. Ana Fotiş. Aa, inşallah videomu izler. Ah. Ne ya bu? Arkadaşlar ben çıkartacağım şimdi, makas nerede? Makas yok. Arkadaşlar makas. Ya bunlar dünyanın içine gelmiş arkadaşlar. Nereye gitmiş makas, makas, makas. Aa, şurada yer var lan. Yapın, yap. Huh! Çıktı. Ama bu paragraf çıkıyor. Allah'ım sana şükürler olsun Rabbim. Tanrım sana şükürler olsun Tanrım. İşte ben Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. Şimdi yapıyoruz. Ben bunu... Aa, çok güzel çıktı. Ah. Ah, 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 ah. Tamam. Şunları bir kenara koyalım. Şu nerfleri falan bir kenara koyalım. Hayır, düşme, düşme. Yere düşersen kaybolursun. Yere düşerek kaybolma canım. Hey. Ananı arabam kaçacağız, seviyorum bakın. Ama gittik.
Bakamatik, bakamatik. Şimdi siyah şeyleri çıkartalım. Arkadaşlar, bu arada bu silah 9 metre ileri götürebiliyormuş. Çok havalı. Ah! No cut please. Evet, koyalım. Çok güzel. Şöyle Amerikan dizi Bachelor. Bakın arkadaşlar, böyle oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bir şeyler düştü. Sen neden yere düştün? Hoppala. Nerfler de turuncuymuş. Çok güzel. Bunu hemen babama sıkmayı planlıyorum. Şaka yaptım. Ne düştü? Yaramaz seninle. Seni anneme söyleyeceğim, yere düştü. Atatürk'ün kokulu. Atatürk'ün kokulu. Atatürk'ün kokulu. Bra. Bra. Böyle benim bir tane kaldı. Yoksa bunların hepsinde iki tane var. Dep kardeş. Dep. Arkadaşlar, bir tanesi. Ay. Arkadaşlar, bir tanesi yere düşmüş. Hadi beraber arayalım. Aa, burada. Gördüğünüz gibi. Daha da ileri gitti. Ah, aldım. Ah. Şöyle koyalım. Ama burada. Şunu da şöyle yapalım. Evet, şimdi size göstereceğim. Ben Nerf'leri. Gördüğünüz gibi böyle sıraladım. Ve şuraya da silahımızı koyalım. Bir fotoğraf çekelim. Evet, çok iyi. Şimdi şöyle yap. Eşofman. Şunu alıyoruz. Ninja Kaki. Oha. Ne kadar da dayanıksız.
Oha, küçük kelime mi? Evet, küçük kelime. Oh. Bakın şöyle. Of, çok güzel desenleri var. Ninja böyle atayım tutuyor adamı. Yani böyle atayım. Ölüyor adam. Bak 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 bak. Baba geliyor baba. Şuna bak, şunun güzelliğine bak. Şöyle desenler falan var. Çok güzel. Kılıcımızı şöyle yapacağız. Bak. Ha ha ha. Şöyle. Oğlum tam. Ha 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 ha. Ben kötü bir korsanım. Ha! Ve sana savaş açıyorum. Böyle yapacağım adama. Arabadan insin, geriden arkalarımızı bidi bidi binsin ga. Ve son olarak da bunun ismini bilmiyorum, yoruma bilenler yazsın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için 13 dakika boyunca uğraştım. Görüşmek üzere. Bay bay.